Yapıyorsun odamda Enis?
Ben açayım.
Enis'ciğim ne yapıyorsun?
Tamam mı? Ben mi?
Evet.
Şey, dene.
Deney.
Bu deneyi nasıl bak. Bu kaynak kız ben kuvvetli bir kurt yapacağım. Hem de paralı bir şekilde.
Ama sen benim odama giremezsin. Nasıl giriyorsun sen benim odama?
Ben abiyim artık. Gireceğim.
Abisin artık.
Ben abiler yürümeyi çok severler. Ama aslında yemek yok. Tamam.
Abiler ruj sürer mi?
Sürer
Hayır.
Sadece Elis'le deney yaparlar. Burada bir şekilde böyle altın pulları buraya dizerler. Biliyor musun? Biz. Tamam.
Ama erkekler makyaj yapmaz. Sen abi olduğuna göre. Hem benim odama girmek için izin aldın mı?
Bak. Gördün mü? Aç bu senin açışına bak. Ben şimdi burasında deneyimi yapacağım. Tamam mı?
Enis makyajlarla deney olur mu?
Şimdi nasıl suyun çıkacağını bilirsiniz. Tamam mı? Bak burada bir küçük bir camlar var.
Evet.
Tamam mı? Camlar sonra cam sonra su bir patlayacak.
<gasps>
Sonra camda bir kırılacak. Sonra harika olacak.
Yapma ya. O elindeki ne senin?
Bu mu?
Evet.
Şey su. Suyu böyle döküyorsun ya.
Hayır. O fondöten. Yüzümüze sürüyoruz.
Bak.
Anneler yüzüne sürür onu.
Yo bak şimdi görüyorsun. Görüyor musun? Bak bu fondöten değil.
Da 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 da. Ne o? <laughs>
Bu mu?
Evet.
Bak şimdi görüyorsun. Tamam mı? Bak.
Hayır, onu sıkmıyoruz. Lütfen.
Bak görüyorsun gibi bu parfüm. Parfüm bir sık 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 sıkı sıkıyorsun cama. Sonra yerler karışıyor.
Sen sık bakalım nasıl yerler karışıyormuş. Sakın öyle bir hata yapma. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Lütfen Enis yapma, hayır. Hayır dedim ama. Enis, ben küstüm sana. Ne dedin sen, ben anlamadım.
Bak şimdi görüyorsun. Bak.
Hayır, hayır, lütfen küserim ama. Enisciğim. Enis küsüyorum ben.
Deneyimim oluyor. Görüyor musunuz gibi burada deneyimim aldı.
O bir deney değil. Lütfen onu bırak.
Ay.
Elin mi kirlendi?
Yok şu olmuş şimdi ben buraya. Bunlar benim camları.
Ne? Onlar ne?
Camlar.
Canlar.
Lütfen bırakır mısın artık?
Bunlar olmaz, ben çünkü deneyimi yapmaya çalışacağım biliyor musun?
Oğlum onunla deney olur mu?
Olmaz çünkü ben deneme gelir misiniz?
Of, o bir deney değil ama.
Bak olmaz olmaz, çok tehlikeli. Sana bunu veremem. Çünkü çok tehlikeli bir.
Çok tehlikeli, evet. Lütfen bırak onu.
Çünkü deneyime dokunamazsın. Bak şimdi ipi boya zaman geldi. Görüyor musunuz gibi benim ipimi nasıl boyayacağımı görüyorsunuz. Değil mi? Bak. İlk önce bu ipi şöyle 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 ipliyorsun, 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 ipliyorsun.
Onu bırakır mısın?
Yok olmaz. Ben şimdi burayı ipleyeceğim. İpli,
O iple ne yapacaksın? Olmaz ki.
olur bak. Şimdi
Hayır, olmaz. Lütfen bırak onu artık.
of! Neden benim şey dokunuyorsun paramı? Sen benim
Ellerin kirlendi, gördün mü? Mikrop kaptı ellerin.
görüyorsunuz gibi.
Ellerin mikrop kaptı. Ellerin kirlenmedi mi?
Bak senin yüzünden oldu. Senin yüzünden oldu işte.
Benim yüzümden mi?
Evet.
Ben ne yaptım?
Konuştun.
Allah'ım ya Rabbim. Bırakır mısın? Hadi gidelim.
Olmaz, çok tehlikeli, gelemezsin.
Burası mı tehlikeli? Burası benim odam. Nasıl tehlikeli oluyor?
Ne kullansın, ne kullansın, ne kullansın, ne kullansın, ne kullansam.
Burada kullanılacak bir şey yok. Senin odana gidelim mi?
Ne kullansın, ne kullansam.
Hadi senin odana gidelim.
Ya ben şarkı söylüyorum.
Böyle şarkı mı olur?
Ne kullansın, ne
Ne kullansam diye bir şarkı var mı?
kullansam. Şimdi bak. Görüyorsun gibi burada kapak.
Olmaz. O elindeki ne?
Bu mu?
Pudra.
Pudra.
Biz onu nerede kullanıyoruz? Pudra nerede kullanılıyor? Enis?
Tamam. Hazır mısın küçük? Şimdi ben seni dökeceğim. Şşş. Görüyorsun gibi döküyor. Görüyorsun.
Deney yapacağız. Bırak onu.
Olmaz.
Ondan deney olmaz.
Çünkü
Hadi. Hadi lütfen.
olmaz.
Hasbinallah. Söyle bakayım.
Bak şimdi suyumu döktüm. Suyumu dökmeden şimdi koyacağım içine, hepsiler olacak.
Olmaz dedim. Olmaz. Bırakır mısın?
Olmaz. Sen gelemezsin deneme. Olmaz. Çok tehlikeli. Şimdi neden aldım ki? Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım ki.
Nasıl bir şey yapmadın oğlum? Burada deney olur mu? Paralarla deney yapılır mı? Hadi gidelim, hadi çıkalım bu odadan.
Girmez.